Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce hemen bir önceki bölümde yaptığımız çekilişi sonuçlandıralım ve talihlerimize, e, tarihlerimizi belirleyelim arkadaşlar. Şöyle hemen bu ben linki alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şu şekilde. E, bunu tıklıyorum. E, bunu tıklıyorum ve kendime bir şekilde buradan aynen şuraya ismimi yazayım. Kendime aday listesinden çıkartayım arkadaşlar. Ee, bunu da altı dedik mi? Get comments diyelim ve yetmiş altı kişi arkadaşlar ee, çekilişe katılmış. Çok güzel. Şimdi bakalım ilk talihlimiz kim olacak? Hemen basıyorum. Bakalım iki yüz Rise Cash'i kazanan ilk kişi kim olacak? Bastık. Burak Çelik oldu. Hadi hayırlısı demiş. Hakikaten hayırlısı oldu kardeşim. E, tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. iki yüz Rise Cash'i e, sana şöyle teslim edeceğim. Yorum olarak ben zaten sana şimdi ulaşıyor olacağım YouTube üzerinden. Bana oyun içi e, P M'ini vereceksin. Oyun içi karakter adını vereceksin. Ben de o ilgili karakter adına oyun içinde P M yoluyla e, cash'ini paylaşıyor olacağım. E, yani kısa süre içerisinde, bu hafta içerisinde herhalde oyunda bir şekilde kesişiriz diye düşünüyorum. Baktık kesişemiyoruz. Başka yollar düşünürüz abi. Böyle. Şimdi ikinci talihlimize geçiyoruz. İkinci kazanan bakalım kim olacak? Bastım. Bakıyoruz. A. Samet Gürsoy oldu. Görevimize yardım ettiği için tekrar teşekkürler. Abi inanılmaz ya. <laughs> Hatırlıyorum Samet seni. Oyundan hatırlıyorum yani. Ee, rica ederim bu arada. Ee, galiba Venom Golem keserken değil mi gelmiştiniz? Halbuki orada siz de bana yardım etmiş oldunuz ama ben de teşekkür ederim. Abi ikinci talihli sen oldun. Ee, ben sana dediğim gibi yorum üzerinden şimdi yazacağım. Oyun içindeki e, P M'ini bana vereceksin ve e, sana P M yoluyla e, Rise Cash'e teslim ediyor olacağım. Bir tane de ne yapalım? Ee, bir tane de yedek seçelim abi. Her ihtimale karşı. Ömercan Güllü yayın gergin okun sivri olsun yazmış. Teşekkür ediyorum. Güzel bir yorum. Niyeyse bunu şey diye okudum ya. Hani yayın çok gergin geçti gibi bir şey yazacak zannettim. Okey abi. E, kazananlara tekrardan tebrikler diyoruz ve şimdi bölüme bomba gibi geçiyoruz. Haydi bakalım. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bölüme gördüğünüz gibi solo zindanla başlıyoruz. Bayağıdır girmiyordum. Küsmüştüm zindanlara. Bir şey çıkmıyor zaten diye. Bakalım bölüme güzel başlayabilecek miyiz? Bu şekilde girdiğimiz çok bölüm oldu ve hiçbir zaman güzel başlayamadık bu arada. Bakalım bu sefer farklı mı olacak? Peri'yi çıkardım. Otomatik almayacak yani kutuyu. Hep birlikte göreceğiz. Ee, bakalım ya. Umarım bir şey atar. Bir ilkimizi yaşarız şöyle güzel bir dropla. Hadi bakalım. Hadi güzel başlangıç ver bize. Basıyorum.
En azından pot attı. Bunu alamadığımız zamanlarda oluyor. Şimdi ikinciye girelim. Şimdi ikinci zindanı bitiriyorum arkadaşlar. Bakalım bundan bir şey alacak mı? Bu sefer periyi çıkarmadım. Bu arada iki zindanda şu iki tane aptalca itemi aldık. Bilginiz olsun, onları muhtemelen kırdıracağız şimdi. Bakalım bir şey atacak mı? Hadi oğlum derken pot geldi. Gördüğünüz gibi otuz nokta üç K para gelmiş. Okey, bu sefer de olmadı. Yine başaramadık ya. Yine bir drop alamadık şuradan. Şimdi bu otuz beş dakikamızı ben bir yerde farm atarak kullanırım. Seyircilerimiz bitene kadar. Bakalım nerede olacağız. Hep beraber göreceğiz şimdi. Diviner'lara geldim. Bakalım kesebilecek miyiz ya? Balık da basalım da taklaya gelmeyelim. Vallahi çok vuruyor mu vurmuyor mu hiç fikrim yok. Güzel, fazla vurmuyor gibi. Aralarına girersek e, hepsi birlikte vuruyor mu acaba? Zannetmiyorum ya. Bir deneriz şimdi. Buradayım. Eğer darlanmazsam e, yarım saatimiz var zaten şu an. Daha fazla da burada durup e, kasabilirim. Burada takı attığını biliyorum yani arada sırada, yani ufak bir şansla da olsa galiba bir takı drop'u var. Bir bakalım ya, en az bir saat dururum eğer darlanmazsak. Bakalım arkadaşlar. Şimdi başladık, gördüğünüz gibi slotu açıyorum şu an. Bir şey gelirse araya gireceğim. Bu arada daha demin galiba Wolf basmamıştık. Ee, Wolf basınca bayağı fark etti. Çok daha rahat kesiyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, kesme yazını merak edenler için e, bu şekilde kesebiliyoruz. Diviner denen bu yaratıkları. Diviner'da tutunamadık arkadaşlar. Ancak abi şu oyunda şöyle bir şey olması çok komik, komiğime gidiyor ya. Gidiyorum böyle bir yerlerde zıplayınca vurmuyorlar hani. Bu zıplama hareketinin oyunda vurmayın ben dostum <laughs> anlamını taşıması çok komiğime gidiyor. Gittim biraz zıpladım yanlarında, hemen vurmadan ee, farm atmaya devam etti arkadaşlarımız. Ya çok darlanıyoruz Diviner'da, o yüzden orada kasamayacağız gibi duruyor arkadaşlar. Gece dört abi. Hatta Türkiye saatiyle beş aslında. E, ama maalesef darlayanlar tabii ki de var. Burası Death Valley. E, olması gereken de bu. Tut-, tut-, tutamayacağız gibi. Ben şimdi bir kere daha gideceğim. Muhtemelen şu sekiz dakikayı tamamlayalım. Şu ana kadar da e, şunu aldık abi. Müthiş bir item. E, bunu bekleteceğim. Bunun değeri de artacaktır çok ilerleyen zamanlarda. Zannediyorum ki e, çarımızı ihya edebilir bu kar-, bu ilgili item. O yüzden bunu bankada tutalım. E, şimdi gidelim sekiz dakika içinde bir tane daha bunu da alırsak zaten seriyi bitiririz artık. E, ne bileyim, Counter'a falan geçeriz yani bu oyunu bitirdik deriz. Neyse devam. Farm atacak yer ararken bir drama şahit oldum arkadaşlar. İki kişi burada yatmıştı ve ne oldu diye sordum. Yatan kişiyi kaldırmak için gelen Priest de burada nasıl oluyorsa yatmış. Yani bunlar o kadar güçlü yaratıklar da değil ama komik bir olay. E, yatarlarken çekemedim. E, daha komik olacaktı ama neyse. <laughs> Bakalım farm atacak yer arıyoruz. Biliyorsunuz üç saat Venom Golem farmlamıştık Haggard'da ve on beşin para kasmıştık. Yine bu üç saati bu sefer Poisonous Rock'ta, yani Protean Kingdom'daki Poisonous Rock'ta deneyeceğim. Bakalım buranın farkı ne olacak? Daha muhtemelen daha az kasacağız. Ee, merak ediyorum açıkçası. Şimdi başlayalım. Ben drop aldıkça göstereceğim. Yani takriben üç saat kadar burada durmayı planlıyorum arkadaşlar. Bu arada nasıl keseyim de göstereyim arkadaşlar. Bayağı e, slotu tam dönüyoruz, öyle söyleyeyim. Şöyle hemen başlayalım kesmeye.
Gayet rahat yani Venom Golem'e göre açıkçası hem daha az vuruyor zaten. Hem de e, daha hızlı düşüyor diyebilirim. Bu şekilde kesebiliyoruz. Hatta benden daha iyi üçlü beşli yapıyorsanız çok daha seri bir şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. Bir saatin sonuna yaklaşırken tam on beş dakika kala, yani kırk altıncı dakikamızda diyelim, bir tane Swift Shooter aldık arkadaşlar. Ve şu ana kadar sadece nakitten e, ne kadar kastık? E, beş yüz K'nın üzerinde para kastık. Şunu öyle de çöp şeyler geldi. Neyse, ilk Swift Shooter'ı aldık ilk saat bitmeden. Güzel oldu. Bu arkadaş muhtemelen bize şimdi K S'ye geldi. Onunla uğraşalım. Devam. Bir saatin son dakikasında arkadaşlar aynı kutudan hem Epic Scroll hem de Rock Elite, e, kolluk geldi arkadaşlar. Hatta şuradan görebilirsiniz. Şu şekilde sağ taraftan. Bu bir M, bu da dört yüz K. Çok iyi abi. Süper. Hatta bir saat artık bitirdik diyelim çünkü elli dakika kala S C'mizi basmış, e, burada farm'a başlamıştık. Şöyle abi ilk bir saatte zaten, e, tam yedi yüz K, e, nakit kastık arkadaşlar. E, onun dışında Swift Shooter'ımız geldi bir tane. Bunu hatta ben şöyle yapayım. Bunları şöyle bir düzenleyeyim abi şurayı. Şimdi iki iki yüz elli bu. dört yüz elli K bu. iki nokta yedi M. Bir M bu. üç nokta yedi M. Ee, yedi yüz K'da buradan dört nokta dört M para kasmışız. Hatta bunları da yüzer K'dan hesa-, hesaplarsak hadi diyelim dört buçuk M para kastık ilk saatte. Ee, yani gayet güzel. Tabii ki de Venom Golem'de saat ortalamamız beş M'e denk gelmişti. üç saatin sonunda. Ona yakın bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi biz R P'lerimizi yapalım. Ee, sonra slot'a gelip, e, üç saate devam ediyor olacağım arkadaşlar. İlk saatimizi bitirdik gayet güzel bir şekilde. İkinci saatimizin kırkıncı dakikasında, e, event geldi arkadaşlar. O yüzden event'e girdim. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Evet, şimdi burayı boş buldum. Ben tek başıma dalıyorum bakalım. Kesebilecek miyiz abi? Karşı takım bir şekilde bağlanamamış ya da e, parti kurmaya çalışıyor olabilir. Bir kere başımıza geldi çünkü parti kurulana kadar beş dakika geçmişti. Niyeyse parti kuramamıştık. Aha geldiler. Bence devam edelim vurmaya. Ee, bir ihtimal. Evet, biz aldık. Güzel. Güzel, birini aldık. Gel sen de oğlum. Gel babana. Gel sen de. Warrior'lar sallanıyor. Ya Warrior'lar çok güçlü ya. Ölmüyor herifler. Abi niye buraya bir türlü ben mana potu koyamadım onu anlayamadım ya. İki saattir mana potu koymaya çalışıyorum şuraya. Gel. Heh. Şimdi çok rahat edeceğiz. Evet, şu arkadaşımız önde biraz. Sallayalım. Öldü. Çok güzel. Siz de gelin. Sana bir üçlü beşli.
Şu Lucas'u da öldürmemiz lazım ya. En güçlüleri o. Ee, çok güzel aldık abi. Buff'ı falan bitti ya da S C e, debuff yedi herhalde o sırada. Şu mage'lere dalalım bakalım. Ne geliyormuş? Sen al bir de bunu. Bir de bunu al. Bir de bunu al. Bir de bunu al. Öl lan. Ha, öldü. Çok güzel ama ben de öldüm. Abi şimdi bunu almalarını engellememiz lazım. Şu arkadaşları kesmemiz lazım. Al sen bir, bir bundan çok güzel. Bir tane ice. Bir tane elektrik. Ah tutmuyor, tutmuyor ya. Tutsa var ya müthiş olacak her şey. Kankamızı bayağı hop buradan varıyorlar geldi. Şöyle vuralım. Ben hemen kaçayım abi. Hop hop hop. Kilitlendim ama üstümde. Aha çok güzel. Helal be. Ee, Swift'im yok, Swift'im yok, Swift'im yok. Hı, çok güzel. Hemen şunu basalım. Çok güzel. on altıya yedi olmuşuz. Gel oğlum sen buraya. Gel sen buraya. Çok güzel. Sen gel şimdi. Bir tane ice ye. Bir tane elektrik ye. Yok bizim elektriğim tutmuyor. Herkesin elektriği tutuyor. Bizimki tutmuyor ya. Gel bakayım. Gel buraya. Bir tane daha vurdum mu öldün. Hadi oğlum be. Hadi sen tut. Abi nasıl ölmez? Nasıl ölmez? Gel buraya gel. Neyse onu bıraktım artık. Çok güzel. Hop hop hop. Abi P S çok iyi. P S bizi oynatıyor. Çok güzel. Ya, inanılmaz kötü oynuyorum ama P S'imiz çok iyi olduğu için e, yatmadık orada. Yani bizim oyunculuğumuz Poisonous Rock keserken falan arkadaşlar. Yanlış anlamayın ama yani öyle iyi oynayamıyoruz anlayacağınız üzere. Güzelce üçlü beşliğimizi yapalım. Çok güzel kırk olduk. elli olunca kazanıyorsunuz zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şu kankamızı önden önden vuralım. Önden geliyor cengaver gibi geliyor ve öldü. Lan bizde kalmadı kill be. Keşke bizde kalsaydı. Şu Lucas'ı öldürmemiz lazım. Allah kaçalım hemen. Bize debuff gelecek zannettim. Gelmedi. Üstümde şey de yok abi. Ee, kür de yok. O sıkıntı biraz ama sen bunu ye. Bir tane ice, bir tane elektrik. Çok güzel öldü. Ah. Şunu vuralım. Sen gel buraya. Sen gel abine. Sen gel şöyle. Bir tane ice ye. Çok güzel öldü. Bizde kaldı hatta. Kankam sen ne yapıyorsun? Gel bakayım Okan. Okan mı ismi? Evet gel bakayım. Gel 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 gel. gel. Bir K bir K vuruyoruz ve öldü. Kankam sen de gel. Hemen hop. E, base attı arkadaşımız.
Çok güzel abi. Süper gidiyoruz. Muhtemelen yedi M kıtlıyoruz şimdi yani. yedi M en son satılıyordu ama bakacağız, göreceğiz. Bir arkadaşımızı gördük. Vuruyoruz. Öldü be. Müthiş oynadık. Yani müthiş oynamadık. Adam buff'ı yoktu ama <laughs> hoşuma gitti öyle iki üç vuruşta ölmesi. Son iki kill'imiz. Kankam sen de gel. Ha, muhtemelen ölmeye geliyorlar zaten. E, son bir kill bakalım. Son kill kim olacak? Güzel yendik ya. Golden Chest yani al. Oğlum ne oluyor lan? Ne vurdu bize? Ha, bunlar çok fazla vuruyormuş abi. Şu ikisi çok fazla vuruyormuş. Tamam, çok güzel. Onu öldürdüler. Ve yendik. Gold Chest'imiz hayırlı olsun. Şimdi kaldığımız yerden Poisonous, Poisonous Rock Farm'ına devam edelim. Buradayken kule vurdu. Ee, anlamadım nasıl öyle bir şey oldu. Şimdi ikinci saatimizin sonuna geldik. İkinci saatte sadece bir tane Epic Upgrade Scroll aldık. Toplam iki tane oldu bunlardan. Onun dışında Swift Shooter veya Heartseeker alamadık arkadaşlar. Yine sekiz yüz K kadar, e, nakit kastık ve böyle çöpler falan filan geldi yine. E, devam ediyoruz. Şimdi üçüncü saate geçelim. Abi umutlarım giderek tükeniyordu. Ve son üçüncü saatin son on dört dakikasına girerken bir tane de Heartseeker aldık. Mükemmel oldu abi. E, bu saatte şu ana kadar, e, Heartseeker'e ek olarak iki tane de Epic Scroll aldık. Bu saatte iki tane Epic S C attı. Bu arada K S başladı Heartseeker çıkar çıkmaz. Burada zaten görebilirsiniz. Neyse, bitiriyoruz şimdi üç saatlik farmımızı. Bakalım bir şey daha gelecek mi? Yani normalde Epic Scroll'larda girmiyorum ama bir sonraki kestiğimiz yaratıktan da bir Epic S C D attı ve toplam beş tane Epic S C'miz oldu. üç saatlik farmın son mobunu şu an kesiyoruz arkadaşlar ve birazdan sonuçlara geçeceğim ama sonuçlara geçmeden önce arkadaşımızın görevi varmış. Ona yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, bundan da bir şey atmadı. Yani ne aldık? Bir Swift Shooter, bir Heartseeker, beş tane Epic Scroll, bir tane Elite, e, kolluk aldık Rock. Onun dışında iki nokta üç M paramız var. Bunun bir kısmı üstümüzde zaten vardı. Hepsini açıklayacağım. Arkadaşa yardım edelim ondan sonra. Farmın sonucunu hızlıca bir hesapladım arkadaşlar. Toplamda on üç nokta yedi M para kasmışız üç saat içerisinde. Ee, Venom Golem'e göre evet, Venom Golem'de on altı M'e yakın bir para kasmıştık. Burada ne yazıyor? Bilen var mı ya? on altı yirmi mi yazıyor? Hemen bakalım. Yok. on altı yetmiş galiba ya. Aynen. Okey. Şimdi altı M zaten bu. Ee, Heartseeker ediyor biliyorsunuz. altı buçuğa da satarız. altı M'den hesaplıyorum. altı M iki iki yüz elli daha. Hatta şöyle yapalım. iki iki yüz elli zaten beş tane bu ediyor. Ee, Epic Upgrade Scroll iki iki yüz elli, bu toplam dört buçuk M. beş yüz K bu ediyormuş abi. B M D'ymiş. Ee, toplam beş M burası. altı M bu. Toplam on bir M. Ee, iki nokta üç M zaten, e, direkt nakit kasmışız. üç yüz K ile gelmiştik. Yani on üç nokta üç M bunlar. yüz elli K bu. Bunları da seksen K'dan hesapladığımız zaman iki yüz kırk, üç yüz kırk, dört yüz K'da burası desek, e, on üç nokta yedi M dediğim gibi toplamda para kasmışız arkadaşlar.
Yani bence Venom Golem'le burası e, aynı gibi diyebiliriz. Yani belki burada şu an çok şanslıydık bilmiyorum ama sonuçta iki tane item aldık yani. E, üç saat içerisinde çok da şanslı olduğumuzu düşünmüyorum. üç saat az bir süre değil. E, yani üç aşağı beş yukarı aynı sonuçları o günkü şans durumunuza göre alacağınızı düşünüyorum. Hangisi boşsa orada kasabilirsiniz ama Venom Golem'de tabii biraz daha sağlam olmanız gerekiyor. Ee, oradaki yaratıklar daha fazla vuruyor ve daha e, yavaş ölüyor. Defansları daha yüksek. Burada daha rahat farm atabilirsiniz. Güzel. Şimdi zindanlarımızı yapalım. Güzel farm atıyoruz ya bu aralar. Harbiden güzel atıyoruz. Nazar değmesin. Devam edelim. Şimdi ilk solo zindanımıza girdik ve bitiriyoruz abi. Ee, periyi çıkarmadım. Otomatik olarak alacak abi. Çıkacak eşyayı. Muhtemelen sadece para toplayacağız. Bu arada Poisonous Rock'ta iki yüz dört adette e, görev e, itemi topladık bu arada. Bunları hesaba katmadım ama bilgi olarak söyleyeyim arkadaşlar. on K'ya falan belki gidiyorsa iki M eder yani orası aslında ama satması zor olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden hesaba ben katmadım. Öleceğiz oğlum konuşacağız diye. Dur. Abi hayır, ölmek istemiyorum. Bir daha buralara gelmek istemiyorum. Niye böyle oldu? E, Wolf de basılı değilmiş. Aklım bir karış havada abi. Okey, golfümüz de bitmiş ama keseriz diye düşünüyorum. Aynen. Ve Allah kahretsin. <laughs> P S Heavy bot attı lan. Şaka mı abi bu? İnanılmaz. İkinciye girelim hadi bakalım. Şimdi ikinci zindanın sonuna geldim. Bakalım. E, perimiz yine takılı. Bir şey çıkarsa şimdi direkt geliyor olacak. Hep beraber görüyoruz şimdi. Hadi oğlum. Ve aa, mükemmel aa, kırmızı potumuz geldi. Zindandan şu iki mükemmel, hatta şu üç mükemmel, şu dört mükemmel item aldık. Bir de şu yüz K'lık kağıdı aldık arkadaşlar. Yine elimiz boş çıkıyoruz buradan. Evet, şimdi event'e girdik. Umarım kazanırız. Abi çok güzel şu an. Çok güzel bir çevirdik şu an. Hadi oğlum öldürün hepsini. Hepsini öldürün. Hepsini öldürün. Çok güzel. üç, dört tane kill arda arda aldım arkadaşlar. Hadi oğlum. Tut şunu. Ye bunu. Aferin, kilitlendi. Nasıl ölmüyor ya? Ha, mecleri çekiyor hemen. Öyle bir sıkıntımız var. Daha demin otuza yedi falandık. Güzel oldu şu an bir anda bu şekilde olması. Ye bunu. Ah be. Ölmedi. Mecleri habire çekmesi çok kötü. Ben öleceğim. Karşı ileride kaldım. Hadi oğlum öl. Aa, ben çok kötü kaldım burada.
Mage'imiz olsa dört tane Priest'imiz var anasını satayım ya. dört tane Priest olmasaydı daha iyi olurdu. En azından bir iki takır daha olsaymış güzel olurmuş. Maalesef karşı takım kazandı ama zevkli bir maç oldu arkadaşlar. Ee, güzel killer aldık. N P'miz dokuz K'lara geldi ya resmen. Neyse. E, Wooden Chest, Wooden Chester diyelim ve devam edelim. Bir süredir pazardaydım arkadaşlar ve bayağı bir şey sattık ve on sekiz buçuk M e, paramız oldu arkadaşlar. Kutular gitmedi ya hala. Ama çıkardığımız tüm C V shooter'lar işte ne bileyim ee, neydi Heartseeker artı bir vesaire bunları sattık ve üstümüzde on sekiz nokta beş M para olmuş. Bunu hemen bankaya bırakalım. Ee, on sekiz M aynen on sekiz M bırakalım, beş yüz K üstümüzde kalsın. Yuh, tam yetmiş dört M paramız oldu arkadaşlar. Evet, artık bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde müthiş bir sürprizim var. Ee, beğeneceksiniz, beğenmeyeceksiniz bilmiyorum ama yeni bir silah çoktan aldım. Bu bölümde göstermiyorum. Önümüzdeki bölüm göstereceğim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.